iki bin yirmi dört yılında en çok kullandığım üç parfüm. İlk olarak benim için yaz aylarının vazgeçilmezi olan Dior Homme Sport. iki bin yirmi dört yazında bu parfümü her gün kullandım. Çok güzel bir limon ve bergamot karışımı ile çok ferah ve rahatlatıcı bir etki veriyor. Kalıcılığı da ferah bir parfüm olmasına rağmen şaşırtıcı derecede iyi. Diğer bir parfüm ise Azzaro'dan Most Wanted E D P Intense. Bu parfümü senenin sonlarına almama rağmen çok fazla elim gitti. Özellikle son üç aydır soğuk günlerde hep bu parfümü kullandım. Tatlı ama baymayan hafif bir ferah yanı da var. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Son olarak sizi şaşırtacak bir parfüm. Uzun zamandır konuşmuyorum ama bu sene çok kullandım. Y S L'den L'Homme. Bu parfüm zencefil ve elmanın çok iyi bir buluşmasıyla çok beyefendi ve temiz bir hissiyat veriyor. Normalde zencefilli kokuları sevmeme rağmen bu parfüm bana zencefili sevdiriyor. Peki sen iki bin yirmi dört yılında en çok hangi parfümleri kullandın? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Ayrıca hepinize mutlu ve sağlıklı yeni yıllar dilerim. Görüşmek üzere.